Merhaba değerli arkadaşlar. Dün gece resmi gazetede tekrar online başvuru yapılabilecek 89 tane kadro açıldı. Bununla ilgili size her zaman olduğu gibi kısa bir video içerisinde bütün bilgileri paylaşmış olacağım. Öncelikle resmi gazetesinin arkadaşlar sizler de bakmak istediğinizde resmi gazete her gece saat 00'da gece yarısında yenisi çıkar. Dünkü resmi gazeteye baktığımızda en altta ilanlar bölümü çeşitli ilanlar yazısını görüyoruz arkadaşlar. Çeşitli ilanlar yazısına geldiğimizde bakın şurada Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversite Rektörlüğü'nden diyor. Birazdan buradan kadroları sizlerle inceleyeceğim. Peki başvuruyu nereden yapıyoruz? Başvuruyu ise arkadaşlar kariyerkapısı.cibiko.gov.tr adresinden yapıyoruz. Buraya geldiğimizde gece yarısı resmi gazetede ilan düştükten sonra hemen mesai saatleri içerisinde online başvuru yapılacağı için kariyer kapısına ilanımız düştü. Burada kurum olarak Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri seçiyoruz arkadaşlar üniversite rektörlüğünü. Sağ tarafta ilana git diyor. Burada şuradaki sağ tarafta ilanla ilgili detay bilgileri görüyoruz. Başvuru başlangıç tarihi 25 Ekim 2024. Başvuru bitiş tarihi de 8 Kasım 2024. Bu başvurunun avantajı şu. Öncelikle online başvuru yapıyorsunuz. Mülakat yok. Puan üstünlüğüne göre başvurulanlar arasında atama yapılacak. Şimdi resmi gazeteye dönecek olursak arkadaşlar Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörlüğü'nden diyor. Burada kadroları görüyoruz. Şimdi mesleki kadrolar da var. Herkesin başvurabileceği kadrolar da var. Bunların detaylarını birlikte inceleyelim. Şimdi öncelikle hemşire diyor. Biliyorsunuz bizim açıköğretim sisteminde yaşlı bakım bölümünden ve engelli bakım ve rehabilitasyondan mezun olan arkadaşlar DGS ile dikey geçiş sınavı ile hemşirelik lisans tamamlama yapabilir. Burada KPSS P3 puanı ile alıyor. Yükseköğretim kurumlarının hemşirelik bölümü lisans mezunu olmak diyor. Bakın yaş şartı çok soruluyor. Bazı ilanlarda yaş şartı oluyor, bazı ilanlarda olmuyor. Bu bölümde 18 yaşını tamamlamış ve 35 yaşını doldurmamış olmak şartı var. Burada yıllar yazıyor. Detayları siz okursunuz. Fizyoterapist bölümüne geldiğimizde arkadaşlar gene ilgili üniversite bölümlerinden lisans mezunu olmak diyor. Burada da yaş şartı var. 18 yaşını tamamlamış, 35 yaşını doldurmamış olmak. Çocuk gelişimi bölümü arkadaşlar biliyorsunuz Anadolu Açık Öğretim'de sadece ön lisans var. Atatürk Açık Öğretim'de hem ön lisans hem lisans var. İstanbul AUZEF'te de hem ön lisans hem lisans var. Eğer siz Anadolu Açık Öğretim'de okuyorsanız DGS dikey geçiş sınavı ile ki onun başvuru bilgilerini de ben paylaşmış oluyorum duyurular geldiği zaman lisans tamamlama yapabiliyorsunuz. Çocuk gelişimi bölümü lisans mezunu olmak diyor. Burada yalnız bir detay bilgi var. Kamu veya özel sektörde çocuk gelişimi alanında 2 yıl mesleki tecrübeye sahip olmak ve bunu SGK'dan alınacak belge ve çalıştığı birinden alınacak olan antetli yazı ile belgelendirmek.
Yani diyor ki ben şu kurumda çalıştım demeniz yetmiyor. Resmi olarak, sigortalı olarak o kurumda çalıştığınızı da ispatlamanız gerekiyor. Ve burada da aynı şekilde 18 yaşını tamamlamış, 35 yaşını doldurmamış olmak şartı gelmiş arkadaşlar. Aynı şekilde sağlık teknikeri arkadaşlar, Yükseköğretim Kurumları ağız diş sağlığı ön lisans mezunu olmak diyor. Gene sağlık teknikeri ön lisans programı anestezi bölümünden mezun olmak diyor. Bu sağlık teknikerlerini incelersiniz. Bizim açıköğretim sisteminde çok olacak bölüm değil. Şimdi geldik bizim açıköğretim bölümlerine arkadaşlar. Büro personeli 8 büro personeli olacak dediğim gibi. Mülakat yok ve sadece online başvuru var. Şansınızı deneyin. Yükseköğretim Kurumları İşletme, İktisat, Maliye, Sağlık Yönetimi bölümü lisans programlarından birinden mezun olmak. Bunların hepsi de bizim açıköğretim fakültesinde olan bölümler arkadaşlar. Son başvuru tarihi 18 yaşını tamamlamış, 35 yaşını doldurmamış olmak. Evet, burada da yaş şartı var. Mesela daha önceki paylaşmış olduğum videoda 2290 personel vardı Aile Bakanlığı'nın aldığı. Orada sadece bazı bölümlerde 22 yaşı tamamlamış olma şartı vardı. Üst yaş sınırı yoktu. Burada hem alt yaş sınırı koymuş sistem hem de üst yaş sınırı koymuş arkadaşlar. 8 tane büro personeli alıyor. Gene büro personeli var. Bu sefer P93 kodu ile Yükseköğretim Kurumları Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı bizim açıköğretim bölümünde olan bölüm, insan kaynakları yönetimi, sağlık kurumları işletmeciliği, muhasebe ve vergi uygulamaları, iş sağlığı ve güvenliği ön lisans programları. Dikkat ederseniz hepsi de açıköğretim bölümünde olan bölümler. Gene bu bölümlerde arkadaşlar 18-35 yaş arasında olma şartı var. Mühendis, inşaat mühendisi mezunu olacak diyor. Detayları incelersiniz. Tekniker, inşaat teknolojisi ön lisans mezunu olacak diyor. Gene tekniker, burada yaş şartı gene var. Bilgisayar teknolojisi ve programlama ön lisans mezunu olmak diyor. Teknisyen ortaöğretim kurumları elektrik elektronik, yani meslek lisesi arkadaşlar. Elektrik elektronik, asansör sistemleri, elektrik tesisatı, elektrikli cihazlar gibi meslek lisesi ilgili bölümlerden mezun olan arkadaşlardan da lise mezunu bir arkadaşımız alınacak. Şimdi geldik destek personeline. Destek personeli erkek olacak arkadaşlar, gene 18-35 yaş şartı arıyor. Lise ve denge okul mezunu olmak diyor. Bakın burada herhangi bir meslek yok. Normal Anadolu Lisesi, düz lise, meslek lisesi fark etmez. Bütün lise mezunu arkadaşlar KPSS P94, yani 2024 KPSS puanı ile 18-35 yaş arasında iseniz arkadaşlar alınacak. Bütün lise mezunu arkadaşlarımız alınacak. Bakın burada detaylar var. Alınacak personel üniversitemiz ve bağlı birimlerinde iç ve dış alan temizliği, basit bakım, onarım, bahçe bakımı gibi işlerde olacak diyor. Bu sefer destek personeli kadın, gene 18-35 yaş şartı var. Lise mezunu olması yeterli. Meslek lisesi, düz lise, Anadolu Lisesi fark etmiyor. Temizlik görevlisi alınacak arkadaşlar. İç dış alan temizliği görevlendirilen birimde amiri tarafından verilen diğer iş ve işlemleri yapacak diyor arkadaşlar. Bu da güzel bir avantaj. Destek personeli ortaöğretim, lise ve denge okul mezunu olmak. İki kişi diyor erkek. Aynı şekilde bir de P94. Bu P94 dediği ortaöğretim lise mezunu olmak arkadaşlar.
Gene aşağıdaki ilanda da 2 kişi P94. Burada da arkadaşlar boya, badana, alçı, alçıpan demiş. Yukarıda bahçe ve bahçe bakımı görevlisi olacak personel alınacak. Evet, koruma ve güvenlik görevlisi erkek 2 arkadaşımız alınacak. Yüksek öğretim kurumlarından herhangi bir ön lisans programından mezun olacak. P93 kodu ile son başvuru tarihi itibariyle gene 18-35 yaşını doldurmamış olmak. Doğum tarihleri burada detaylar yazmış. Evet, bu koruma görevlisi arkadaşlarımız üniversitemiz ve bağlı birimlerde çalıştırılmak üzere başvuru yapacak personelin görevini yapmasına engel sağlık sorunu, ruhsal ve fiziksel olmaması ve 24 saat vardiyalı çalışmaya müsait ve görevi yapmaya engel olacak herhangi bir sağlık sorunu bulunmamak, büyük ihtimal tam teşekküllü bir devlet hastanesinden rapor almanızı isteyecek arkadaşlar. Erkek adayların askerlik görevini yapmış olmak ve askerlikle ile ilişkisi olmamak, son başvuru tarihi itibariyle özel güvenlik temel eğitimini başarıyla tamamlamış olmak. Bakın hatırlarsanız sertifikanız olursa öne geçersiniz, atanmanız kolaylaşır diye bir video çekmiştim KPSS'de. Burada temel eğitimi başarıyla tamamlayan şu özel güvenlik sertifikası olanlar sadece ön plana geçmiş olacak. Hani yukarıda demiş ya herhangi bir ön lisans programından mezun olmak, ama burada da özel güvenlik eğitimini tamamlamış olmak diyor. Aynı zamanda koruma görevlisinin de arkadaşlar en az 172 santimetre boyunda olmak demiş. Buradaki detayları da eğer başvuru yapmayı düşünüyorsanız takip edin. Kariyer Kapısı sitesinde de arkadaşlar şartları okumanızı tavsiye ederim. Genel şartları okuduğunuz zaman işte ne zaman başvurulur, tarihler zaten burada var. Sadece sağ taraftan online başvuru, yani bu başvurunun güzel tarafı online başvuru şeklinde olması. Tarihler belli, 2 hafta süreniz var. Bütün detayları araştırın, inceleyin. Ben Afyon'da yaşarım, eğer tayinim çıkarsa orada da olurum derseniz gayet güzel, keyifli yapılacak, üniversite ortamında yapılacak bir iş olduğunu düşünüyorum. Umarım arkadaşlar gönlünüze göre böyle detaylı alım ilanları oldukça paylaşmaya devam ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.